Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum. Şimdi iki haber var. İkisi de ÇED gerekli değildir raporu çıktı. Biliyorsunuz ÇED gerekli değildir raporu çıktığı zaman projelerini yapabilirler anlamına geliyor. Ve ÇED gerekli değildir raporu çıktığı zaman da 7 yıl zaman zarfı içinde projelerini yapmaları gerekiyor. Bilginiz olsun. Alkim Kimya'nın sodyum sülfat maden ocağı kapasite artışı için ÇED gerekli değildir raporu çıktı. Detayına baktığımız zaman sülfat üretim tesisi ve buhar kazanı kapasite artışı projesiyle ilgili çevresel etki değerlendirmesi gerekli değildir kararı verilmiş. Ankara ili Nallıhan'da yapacaklarmış. Yani haberin tam detayını siz fazla sizi uğraştırmamak için okumayacağım. Bir ikincisi de arkadaşlar Emlak Konut Ankara Saraçoğlu Restorasyon projesiyle ilgili ÇED gerekli değildir kararı verildiğini duyurdu. Bunda ne diyor arkadaşlar? Emlak Konut tarafından yapılması planlanan Ankara Saraçoğlu Restorasyon ve Otel Lobi Binası ilavesi projesiyle ilgili çevresel etki değerlendirmesi gerekli değildir kararı verildi. İki tane ÇED gerekli kararı verilmiş arkadaşlar. Şimdiden Emlak Konut ve Alkim Kimya için hayırlı uğurlu olsun. Herkese bol kazançlar diliyorum ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Allah yar ve yardımcınız olsun.